İhtiyaç sebebiyle tahliye edilen bir taşınmazda tahliye eden mal sahibi herhangi bir şekilde üç yıl süreyle üçüncü bir kişiye taşınmazı kiraya veremez. Eğer kiraya verdiği tespit edilirse üçüncü bir kişiye, eski kiracı, taşınmazı tahliye etmek zorunda kalan kiracı mevcut taşınmazda son ödemiş olduğu kira bedelinin bir yıllık karşılığı ile taşınma parasını tazminat olarak mal sahibinden talep edebilecektir. İhtiyaç sebebiyle tahliye davalarında mevcut taşınmazın yeniden üç yıl süreyle kiraya verilememesinin tek şartı kiracının tahliye davası yoluyla tahliye edilmesidir. Dolayısıyla eğer mal sahibi kiracısına bir ihtarname göndermiş, eğer herhangi bir telefon mesajı göndermiş, şifahi olarak bu durumu bildirmiş ve kiracı da bunun üzerine taşınmazı tahliye etmişse artık mal sahibi üç yıl süreyle taşınmazı kiraya vermeme yükümlülüğünde değildir. Hemen kiraya verebilir. Dolayısıyla kişinin tazminat alabilmesi ve üçüncü kişiye kiraya verilmesinin cezasını ödeyebilmesinin tek yolu taşınmazın ihtiyaç sebebiyle tahliye davası yoluyla tahliye edilmesidir.